Merhaba sevgili balıklar. Hepiniz Ocak iki bin yirmi bir Güncel Enerji ve Tarot yorumumuza hoş geldiniz. Sonunda on ikinci <laughs> burca, Zodyak'ın son burcuna, balıklara geçtim. Güneş yükselen Venüs ve Ay tüm balıklar için bunu niyet ediyorum ve hepinize umarım bu video Ocak ayında ışık olur. Hmm. Benim önerim size yükselen burcunuzu öncelikle izleyin. Astrolojik öngörüler de zaten yükselen burcuyla yapılıyor. Onun dışında arkadaşlar, özellikle ilişkiler konusunda ay burcunuza bakmanızı öneririm. Tabii ki güneş burcunuza da bakabilirsiniz. Her videoda olduğu gibi yine bir bitki yakarak ufak bir ışıkla başlayacağım. Çok farklısın Meriç. Çok da bilmiş konuşuyorsun Meriç. <clears throat> Umarım güzel bir başlangıç yapmışsınızdır balıklar. Bütüne doğru giden yol, yolda balık aslında bütüne gitmeye çalışıyor. Ama balığın sanırım problem, yaşadığı problem şu ki, hmm, iki ucu dengeye getirmeye çalışıyor. Aslında balığın sembolünü düşünürsek maddi hayat, maddi olanla manevi olanı birleştirmeye çalışıyor balık. Ama genelde bazı balıklar ya çok tamamen duyguları ya da maneviyatı yok sayıp maddiyata kendini veriyor ya da tam tersi yönde ilerleyebiliyor. Ama aslında balığın görevi ikisinin arasındaki orta yolu bulmak. Umarım orta yolu bulursunuz balıklar. Ballı balıklar. Evet, bunu da sizin için yaktım. Arkadaşlar, göründüğünden çok daha va- fazla vakit ve enerji alıyor. on iki tane zodyak sıkıştırmak her ay. Ama yine bu ay iyiyim. Ayın beşi ve hepsini tamamlamış olacağım. Bir de yılbaşına falan girdik yani. Bir yandan hani aklımdaki kişidir, deste seçtir, spiritüel yayınlardır. Bir yandan onları yapmıyor olsam, sadece zodyak yapsam veya danışmanlıklarım olmasa hani muhtemelen çok daha kolay olur bunları yapmak. Ama tüm bunların hepsi olduğunda zor oluyor. Fakat yine de benim için keyifli oluyor her aya böyle başlamak. Bakalım iki bin yirmi birde niyetim böyle olması arkadaşlar. Bakalım. Evet, Ocak iki bin yirmi birde Güneş yükselen Venüs ve Ay balıkları neler bekliyor?
Valla balık artık duygusal yaklaşmaktan çok hayata aklı olduğunu anımsıyor, mantığı anımsıyor ve bunları hayatında yüceltiyor. Belki çok daha diplomatik, çok daha böyle sazan balığı gibi atlamayan, hızlı bir şekilde güvenip, örneğin kurban pozisyonuna da kendini itmeyen, hayatını aslında akılla birleştirip, akılla, mantıkla sorumluluğunu eline alan bir balık hissediyorum ben. Kılıç Kralı burada rehavet, <laughs> Kılıç Kralı burada hmm, bence sizin enerjiniz daha böyle kendinizi öğrenmeye, bilgiye, eğitime açacak olabilirsiniz Ocak ayında. Ama yani bence bu sizin dönüşümünüzle ilgili. Akıl diye de bir şey var ve ben o rasyonel aklı da aslında bazen çok kaybedebiliyorum bütüne doğru gittiğim yolculukta ya da gerçekten tüm bütünü gördüğüm yolculukta detayları gözden kaçırabiliyorum. Analiz etmiyorum bazen. Çok hızlı bir şekilde akıyorum. İşte bu yönde sanki Kılıç Kralı senin enerjin olabilir. Hayata karşı merak duygun da aynı şekilde canlanabilir. Bol bol iletişim kurabilirsin ya da iletişimin gücünü Ocak iki bin yirmi birde anımsayabilirsin gibi. Ben sizin geçmişte yaşanan bir şanssız dönemi terk ettiğinizi de hissediyorum. Hani aslında balıklar şanssız şeyler yaşamış olabilir iki bin yirmide, belki daha öncesinde. Ya da artık bir kader yollarınız biriyle ayrılmıştır. Bunu da siz güzel bir şekilde kabullenmişsinizdir. Oradaki karmadan özgürlüğü yaşamaya başlayacak da olabilirsiniz. Mahkeme sizin verdiğiniz çok güçlü bir karar. Belki de biriyle kader yollarınızı ayırmak konusunda ve onun yarattığı hayatınızdaki müzik etkisi. Hayatınıza tekrardan müziğin, ıs-, ıslığın, <laughs> ıslığın ya da ıslığın tekrardan girmesi gibi. Aslında ıslık çalmak çok güçlü bir şey arkadaşlar. Bizi hem ana getirebiliyor hem de bir anda tüm dertlerini unutabiliyorsun mesela ıslık çaldığında. Bunu bile deneyebilirsiniz Ocak iki bin yirmi birde. Bol bol müzik dinlemenizi de öneririm. Müzik çok size hem cevap getirecek hem de ruh, ruhunuzla bağlantıya geçmek konusunda enerjinizi oldukça yükseltebilir. Ama aldığınız çok güçlü bir karar da var gibi Ocak iki bin yirmi birde ve bu sizi o şanssızlığın, geçmiş şanssızlığın karmasından, hatta kader, kaderin karmasından özgürleştirecek gibi. Niye? Kılıç Kralı çok böyle irade gücü yüksek ve aslında kendi geleceğini yaratan bir insan. Kadere çok güç verirsen kader kurbanı olursun ya da gerçekten kurban psikolojisinde yiter gidersin. Ki balıklarda kurban psikolojisine en yatkın ya da işte aldatma veya aldatılmaya yatkın burçlardan biri. O yüzden arkadaşlar belki de Kılıç Kralı'nı benimsiyorsunuz ya.
Diyorsunuz ki ben kendi hikayemi kendim çizerim ve kader kurbanı olmayacağım. Aslında kader kurbanı olmuşum. Belki de buna izin vermişim. Bunları fark ediyor da olabilirsiniz. İşte bunun getirdiği çok güzel bir özgürlük ve karmadan uzaklaşma ve mutlu bir şekilde istediğin yöne gitme enerjisi alıyorum. Sonra çünkü özdeğere çok yaklaştığınız bir ay bu. Özdeğere çok yaklaşacaksınız. Belki de büyük bir kısmınız imparatoriçeyi yaşayacak. Ya aslında ben çok değerliyim yani. Ben niye bu kadar değerimi başka birilerinin azaltmasına izin vermişim ki? Ya da işte kadere niye bu kadar güç vermişim ki? Birileri bana değersiz dedi ya da bunu yansıttı diye niye onları dinlemişim? Neden onlara inanmışım? Niye onlara güç vermişim? Asıl güç bende. Ve ben her şeye kadirim. Ben anne enerjisindeyim bir yandan. Bir kısmınız anne olacak ya da hamile olacak da olabilir. Artık bir şeyler için savaşmamayı öğreniyorsunuz balıklar. Ocak iki bin yirmi birde. Benim bir şeyleri çok kovalamam ya da savaşmam gerekmiyor. Belli bir konuda ben çok direnç gösteriyorsam, çok böyle hmm, bir şeyleri kanıtlamam gerekiyorsa, örneğin sevgimi ya da birileri beni böyle sorguya çekiyorsa, orada keyifli bir enerji yok. Kimse beni sorguya falan çekemez. <laughs> İmparatoriçe burada çünkü böyle bir enerji aslında. İmparatoriçe ters köşe edilmiyor. Ters köşe edildiğiniz, sorguya çekildiğiniz, güveninizin test edildiği, belki de bir kısmınız için oyuna getirildiğiniz bir yakın geçmiş olmuş olabilir. Ama artık o sorgu ve sual hali bitti. Belki de evren sizi test etmişti ve şimdi de o testi başarıyla geçiyorsunuz. Bu çok güzel bir özgürleşme getirecek. Geçmiş karmaları belki de temizleyeceksiniz ve sizi bekleyen bir imparatoriçe enerjisi var. Artık değerini bilen ve çok da kaybolmayan başkalarının hikayelerinde kendi hikayesinde mutlu ve kendi hikayesini yaratmaya ant içmiş <laughs> bir balık burcu var gibi. Yani ön enerji çok yoğun geldi. Aslında daha kart, kart fırlatmadım ama yine de bunlardan bahsedeyim dedim. Değişik bir şey. Danone Pro yirmi beş kahveli süt gibi bir şey ama.
Bakalım. Ocak iki bin yirmi birde balık burçları neler bekliyor? Ocak iki bin yirmi birde balık burçları neler bekliyor? Ocak iki bin yirmi birde balıkları neler bekliyor? Balık artık kendi hayatına kendi yön veriyor. Bu kadar basit. Bugüne kadar kontrolü çok yitirdi. Kontrolü çok kaybetti. Veya bir kısmınız çok böyle bağımlılıklarla yüzleşmek zorunda kalmış olabilir. Bağımlılıklarının kurbanı olmuş olabilir. Sevgi bağımlılığı, ilgi bağımlılığı, alkol, sigara, şu bu. Ama artık balık gerçekten kendi merkezinde köklenmeye ve güçlenmeye başlıyor ve motoru, bir kısmınız cidden motor almayı düşünüyor olabilir bu arada. Madem korona var, bisiklet ya da motor alayım, hani birazcık gezeyim diyecek olabilirsiniz. Araba kartı artık ilerlemeyi seçtiğinizle de ilgili ama. Geçmiş geçmişte kaldı. Ben artık ilerlemeyi seçiyorum. Ve benim gidebileceğim tek bir yön yok. Çünkü ben artık kader kurbanı değilim. Ya da kader algısından da çıkıyorum. O zaman görüyorum ki evrende cidden sonsuz olasılık var. Birden fazla yön var. This way or that way diyor. Ne yöne gideceğine sen karar veriyorsun balık. Ay ikiysen. Evet. Geçmişi, geçmişte bırakmayı seçmekle ilgili çok güçlü bir enerji var. Ya da artık o nostaljik ya da arabesk tarafların varsa ona da elveda deyip daha kendini ana ve geleceğe açtığın bir enerji gibi bu. Geçmişten bir halt olduğu yok. Kupa altılısı ters gelmiş. Geçmişi geçmişte bırakma vakti geldi. Ben artık enerjimi ve emeğimi sonuçlarını alabileceğim şeylere yatıracağım. Verdiğim emeğin karşılığı olmuyorsa çok fazla emek harcadım. Orada ben kurban pozisyonunda durmaya devam edeyim demeyeceğim. Emek harcamış olabilirim ama o emekler boşa gitmedi aslında. Benim şu andaki farkındalığıma hizmet etti deyip ben artık berekete adım atmak istiyorum. Ben hasatımı almak istiyorum artık ya da meyve vermek istiyorum. Bir kısmınız çocuk sahibi gerçekten olmak isteyebilir. Ya da bunu fark edebilir. Benim artık çocuk yapmam lazım. <laughs> Kadınlar için tabii ki arkadaşlar. Bunu böyle tek tek belirtmem gerekmiyor. Evet. Ocak iki bin yirmi birde balıkları neler bekliyor? Ocak iki bin yirmi birde balıkları neler bekliyor? Ocak iki bin yirmi birde balık burçlarını neler bekliyor?
<laughs> İlk fırlayan kartlardan biri para yedilisi oldu. Az önce bunun yorumunu yaptım. Demek ki sizin için önemli. Belki de hasat alacağınız bir ay bu. Enerjinizi neye harcadığınıza dikkat edin çünkü İmparatoriçe enerjisindesiniz ya, bereket enerjisi. Neye enerjisini ve emeğini verirse çok da bir şeyleri kovalayıp zorlamadan hızlı bir şekilde gani gani bereketle o verdiği, karşılıksız verdiği şeyin geri dönüşünü alır. O yüzden sizin için hasat toplama zamanı olabilir Ocak iki bin yirmi bir. Bir kısmınız geçmiş dönemde birazcık maddi problem yaşadıysa ya da para çok bereketli bir şekilde gelmediği için kendi kaynağından yediyse, birikiminden yediyse artık o da giderek düzelebilir ama yine de dikkat edin çok da birikiminizden yememeye, yeni para da yaratmaya. Para dörtlüsü ters gelmiş. Yakın geçmişte birazcık ketum olduysanız, biraz içinize kapandıysanız, sessizleştiyseniz belki de şu andaki yeniden doğuş ya da şu andaki uyanış için bu böyle olmuştu. Giderek çok daha sesinizi çıkarıp müzik söyleyece- <laughs> şarkı söyleyeceğiniz, kendinizi ifade edeceğiniz özgürlüğe doğru gerçekten Ocak'la birlikte geçiyor gibisiniz. Hani daha önce de balık yorumları yapmıştım. Ama balıklarda hep bir aldatma, ihanet, bir geçmişe takılma enerjilerini hep sanki iki bin yirmide taşıdınız. Ama iki bin yirmi birde bak bunları, bun, bunlardan, <laughs> bunlardan özgürleştiğinizi ben hissediyorum. Atıyorsun. Çünkü artık şanssızlığa elveda ya da şunu fark ediyorsun. Ben kendi şansımı kendi enerjimle yaratıyorum. Bu kadar basit. Kader algısından çıkan bir balık da olabilir burada ki bu çok önemli. Yani kadere çok güç verdiğinde hayırlısı neyse o olsun dersin ama hiçbir şey yapmıyorsan sen kendi hayatın için, senin için hayırlı pek bir şey olur mu emin değilim. Yani kısacası kader olduğu kadar o bize genel bir hikaye sunsa da bir de özgür irade diye bir şey var. Hele ki Kova çağıyla birlikte o yön daha da ön plana çıkacak. O yüzden ikisinin dengesini bulmak ve kader kurbanını oynamamak ve gerçekten ben kendi şansımı, kendi hikayemi kendim yaratıyorum demek çok güçlü. O zaman çok şanslı bir balığa geri dönüş yaşayacaksın. Vallahi para onlusu gelmiş. Bir kısmınız evlenebilir.
Ama burada evlilikten çok bir kısmınız kendi markasını kurabilir bu arada. Ya da ileride onun için çok bereketli olacak ya da tüm hayatını idame ettirmesini sağlayacak para kaynağı ya da iş kariyer yoluna, o değere adım atabilir. Aileniz açısından ben pek bir problem görmüyorum. Hem maddi hem manevi açıdan kendi ailenizden bahsediyorum. Ee, bir sorun görünmüyor. Para onlusu o aile hissiyatını da veriyor. Bu dönem ailenizle ilişkilerinizi geliştirebilir ya da gerçekten evlenmek ya da aile kurmak istediğinizde de karar verebilirsiniz. Uzun bir süredir mesela akrabalarınızdan, atıyorum anneannen, deden vardır. Belki o büyükleri ziyaret et, e, ziyaret etmek de isteyebilirsin. Birileriyle iletişimi sonlandıracak da olabilirsin. Özellikle kıstasın şu gibi balık. İletişim akmıyorsa, bana hizmet etmiyorsa, içinde olduğum iletişimler akmıyorsa, ilerlemiyorsa, yürümüyorsa ben onu salacağım gibi bir tutumunuz da olabilir. Birisi kalbinizden düşecek, onun yarattığı da ciddi bir özgürleşme ya da o konuyla alakalı ya hmm, ben bu insan, ben bu insanı engelliyorum, ben artık iletişimde kurmayacağım. Ben artık daha elle gözle görülür maddiyatı da boşlamayacağım mesela. Maddiyatla maneviyatı güzel bir dengeye ulaştırmaya çalışacağım. İşte en başta demiştim ya, belki de o dengeyi yakalayacak olabilirsiniz. Ve bunun ne kadar değerli olduğunu. Birisini kalpten dilemeyi bırakabilirsiniz. Genel olarak güzel bir duygusal yenilenme var. Sevginin kaynağı haline gelen bir balığa adım atabilirsiniz arkadaşlar ama bu potansiyeli kullanmak sizin elinizde. Aslında her şey sizde bitiyor. Falda değil. Evet. Şimdi başka bir desteğe geçelim. Bakalım. Ocak iki bin yirmi birde balık burçlarını neler bekliyor? Ocak iki bin yirmi birde balıkları neler bekliyor? Ocak iki bin yirmi birde balık burçlarını neler bekliyor? Ocak iki bin yirmi birde balık burçlarını neler bekliyor?
Hayatına yön veren sensin. Temiz niyetler yeni başlangıçlara sebep olacak. Intention ne demek biliyor musun? Sen kafayı neye koyarsın aslında yapabilirsin, bunu fark ediyorsun. Hiçbir şey imkansız değil. Ama gerçekten ne kadar temiz ve kalpten dilersen Ocak ayında o kadar çok gerçek olabilir balık. Zaten İmparatoriçe öyle bir enerji. Dileklerin gerçek olduğu bir enerji. Kendini sevip kendine cidden değer veren bir enerji. Sen hayatını nereye yönlendirdiğin konusunda kontrol ya da güç sahibi değilsen yine o kader muhabbetine geliyoruz. O zaman cidden kader kurbanı da oluyorsun. Başkalarının senin üzerinde oynadığı satranç oyunundaki bir satranç parçası haline gelebiliyorsun. Başkalarının piyonu haline gelebiliyorsun yani. İşte bunları fark ediyorsun. Ben gereksiz yere izin vermişim ya da bu insanlara güç vermişim. Yani gereksiz yere kendimi kader kurbanı yapmışım. Şanssızlığımı aslında ben yaratmışım seçimlerimle. İşte bu kişisel gücü ve sorumluluğu üzerine alan bir balık demek, gerçekten dönüşen ve çok daha kılıç kralı enerjisinde aklını mantığını çalıştıran bir balık demek. Daha üst seviye bir balık. Çok daha güzeline geçiş yapıyorsunuz. Bu kartla bitireceğim balıklar. Çok daha güzeline ve iyisine, çok daha galaktik bir seviyeye geçiş yapıyorsunuz. Ve ya balık işte böyle on ikinci burç olarak mesela Kova burcu on birinci burç daha böyle insanlığın problemlerine ışık arıyorsa balık metafiziği de düşünüyor, uzaylıyı da düşünüyor, evreni de düşünüyor, sistemi de düşünüyor. Yani tüm yaşayan varlıklara kadar nüfuz edebilen bir burç. Ama bir o kadar da acıyla sınanıyor. Demek istediğim sanki o bütüne doğru gittiğiniz yolculukta galaksiye, yeni evrenlere, yeni galaksilere temas edecek olabilirsiniz. Evet, böyleydi balıklar. Umarım keyif aldınız. Benden özel tarot danışmanlığı almak isterseniz nurtoputarot et gmail nokta com,
Instagram'da nurtopu tarot, WhatsApp'ta sıfır beş kırk dört dokuz yüz otuz dokuz otuz beş on yedi ya da Twitter'da Nurtopu Tarot'tan benimle iletişime geçebilirsiniz.
Onun dışında kanalıma yeni geldiyseniz hoş geldiniz. Başka diyeceğim hiçbir şey yok. <laughs> Umarım bu enerjiyi ama tüm iki bin yirmi bir boyunca devam ettirirsiniz diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.